Şimdi izleyeceğiz kaseti. Aldık da she's missed. I'm sorry diye şey açılmış. Ah ah. Hayalet görmüş gibiydi. Gördün mü? Fark ettin mi aşko? Diyor. Aa, özel kaset bizim işimiz. Kıps. <laughs> Yeah. What the hell? Tabii ki de çözeceğiz olayları. Mal mısın? Dışarıda ne işimiz var? Boşuna mı şey oynuyoruz oyuna? I knew I made it. <laughs> Tamam tamam hadi. Şımarma. Evet. Tamam. Video izleyeceğiz. Don't mu ananı? Abla o nasıl oturmak, sen zortlak mısın <laughs> ya? Kasette bir bok var. Horozlu bir de tepede. Aha başlıyoruz. Ben hafif şöyle geri çekeyim. Şöyle 2.80. Oba hadi bakayım. <clears throat> Tamam ya, düzeltirsin sonra. Aç hadi kaseti abla. Hortlak mortlak çıkmasa bari ya. Ablanın kafasından bir şey görmüyorum ki. Ne o? Kapılı bir yer. Her bir yeri tanımak zorunda değilsin zaten. This E E Mal bu karı ya. Vallahi ablanın kafa otoban gibi. Biz hiçbir şey anlamadık ki ya. Ne sembolü lan bunlar? Bok mu lan? <laughs> Bağırıyor diye. The eyes. Abla kafanı çekersen göreceğiz. Senin yüzünden biz bir şey görmüyoruz ki. <laughs> Hadi yine beni sev, beni yine sev. Binanın içine giriyoruz. Burası bir hapishane mi, AVM mi, müze mi, okul mu? Hiçbir boka da benzemiyor verdiklerinden. Prison diyorum bu arada. Are those peoples? Hani peoples? Bakalım. Ne binası diyor? There's some up that. Bu ne? The guy he looks. Ne? He looks ne? Bir şey çıkabilir. Korkmayın. Bok da çıkabilir. Bir şey çıkarsa. Bir şey söyledi o, ne dedi? Bir şey comes. Ne diyor lan bu? Yapıyordum ablacığım bacak antrenmanı.
Bir şey çıkarsa ağzınıza sıçtım. Bunu diyor. Chariot, take my hand. Bunu diyor. Abi tamam ya, git, git, kulağımı tıktım burada. O ne lan? Bir şey çıkarsa bak belanı senin. Hey, you okay? Ablaya bir şey oldu. Ananı avradını. Dışarıdan biri cama vurup kaçıyorum. Ben biliyorum kim olduğunu. Arkadaşlar. Elif buraya gel, sıçarım ağzına. Julia gitti. Sizlere ömür. Ne oldu lan? Mesajdan sonra geri mi dönüyor? Ne mesajı? 8-8 geçe sine 8 varmış. 10-10 geçe program varmış. Zero Reporter'ın amına koyayım bu. 12'de. Ne bu? Program verdi bize. Okay. Niye başa döndük lan? Aa. Başa döndük. Aa, dejavu. Bu ne? Niye açık? Mouse'umuz niye var? Aa, mouse gitti. 608 sağdan. Direkt gideceğiz. Bir bok oldu ama. Julia salak galiba, hatırlamıyor. Ablanın beyni yıkandı. Aa, karının beyni yıkandı tam önünde oturduğu için. Bize çok bir şey olmadı. Evet, dejavu demiştik. Oyuna ilk girdiğimizde. O yüzden mi? Direkt kapıya vuruyorum.
35 kere çaldı kapıyı. Tekte açtı. Birileriyle konuşsam iyi olacak. Aren't you coming a little too strong? Biz direkt işimizi soralım. Kaseti soralım biz. Aa hayır dedi. Bu sefer kaset sildi aldı B12 mi ne? Bu sefer kahveye hayır dedi. Aa köpek. Kuçu. Bak köpek bu sefer şeydeydi. Yatıyordu ilk başladığımızda. Bu sefer ayakta. Bak bir şey çıkarsa. Bugün geldi bir tane daha. Bu ne? Ha burada da kitap var. Bir tanesi kayıp kitapları. Sertifikalar, zart zurt, cart curt. Geç. Buradaki zımbırtımız yok. Buna baktık, geç. Alt nalına baktık, geç. Şuradaki kitaplara bakacağız. Şunu bir alalım. Geç, geç. Şurada front door. Ne var front door'da? Bunu mu diyor? Front door'da bir şey var dedi. Ne dedi? O nedir, bu nedir, kim ne dedi? Aa değişmiş. Kuş var. Oğlum dalga mı geçiyor lan bu bizle? VCR var, kuş var. Boşuna bak. Hadi. Bu ne?
Hadi ablaya yakalandık evi gezerken. Bak direkt şeyden konuşuyoruz. Tape'den konuşuyoruz. Orijinal seninle beraber. Hadi. Oğlum çok değişti ha konu bir anda. Şey oldu. Tamam. Orijinali görmek istiyorum. Tabii bu işte burada. Tamam. Abla ne diyorsun? Ne demek I wouldn't have opened the door? <laughs> Git git sigara içmeye git git. Canın cehenneme ya. Do you want to shoot out the videotape? Video kaydını izlemeyeceğiz. Video kaydı bizi dejavuya sokuyor. Bir kere izledik. Ebemizi tersten gördük. O yüzden bunu şey yapalım. Tamam. <laughs> Vallahi. Sigara içiyor dediği yer de apartmanın içi. Ben de balkonda falan içiyor sandım. Başka seçeneğimiz yok Deep Breath'ten başka. Aa, abla ot çekiyor. Kız ne uykun geldi? Dur. Nereye gidiyor? Yardım edebiliriz hanımefendiye. Mrs. Martins. What is it? Abla gel bakayım sen. Bitirdin mi diyor. O diyor teypi izliyor diyor. Tamam. Evet, ne diyor? Senin için endişelendim diyelim. Samimi olalım biraz. Tamam. Okey. Kocası sayesinde şeymiş.
Teypi soralım. <laughs> Başımıza ne geldiyse bu teypten geldi. Vallahi öyle. Walter izleme diye söz verdirtmiş kadına ya. I was kind of curious before, not anymore. Yani şey yapmıştı yani. Ne boklar var acaba falan demiş ama sonra salmış. Ne soralım? Nereden geldiğini soralım. Yani evdeymiş zaten. Hani bir şey olduğunu görmemiş. Eve getirildiğini falan görmemiş. Allah Allah, nasıl amına koyayım. Tamam. Collection. <laughs> Şey yapıyormuş, topluyormuş işte şeyler. Bulunması zor filmleri falan filan. I just thinking about that girl alone in my living room. Abla ne diyor? Kızın başına bir şey gelmesin, sıçarım ağzına. Sen doğruyu söyle, ben de söyleyeyim mi diyelim. Bilmiyor mu diyelim. Olayın diyor önemli parçası diyor. <laughs> Tanıdık geldi diyor. <laughs> Yok. Olayın diyor önemli parçası diyor bu dedim ben şimdi. Ben şey yazsın. Tamam. Aa, biz adamın iş arkadaşı değilmişiz. Karıyı dolandırdı. <laughs> Nasıl yani? Abla senin kafa yanmış galiba ya. Hadi. <laughs> Dolandırıldık galiba harbiden. Consult interview first. Well, this is my job. I don't get to pick my task. Yani. Biz bir interview yapalım. Ne demek no no ya? O kadar boşuna mı konuştuk? Buraya gel. Ne alaka ya? <laughs> Abla kırık. Abla bize soru soracak. Bizim ona sormamız lazım. Abla hatları karıştırdı.
<clears throat> Gördük evet. It really didn't care. Bunu söyleyelim ya. Doğruları söyleyin 9 köyden kovarlarmış ama yapacak bir şey yok. Ya biz ajan mıyız? Biz niye sorguluyoruz ki bu adam niye ölmüş? Bize ne amına koyayım? Inform people. <laughs> Teşekkür ederim ablacığım. Başlayacağım inşallah tekrar ya. Bakalım ne olacak sonumuz. Yok ne bunu diyelim. Kendimi tekrar etmeyeyim. Kendimi tekrar etmeyeyim ya. Üf, baş ağrısı tuttu. Sokayım baş ağrısına. Ablaya da bir bok konuşturamadık. Bizim karı da gitti galiba arkadaşlar boklana. Bir geliyoruz böyle duruyor karı, değil mi? Aa. Lan! Yine mi başa geldik? Hayır ya. Yeter ha. Neyi do you understand ya? Ne anlayacağız? Ya 2 gram aklımız vardı. Onunla da şekil şukul yaptılar. T yüzünde teleforum mu? Ne oluyor lan? Aa, ilerliyoruz. The apartment. Kız karıyı nereye bıraktın? Elif 25 lira atmış efendim, demiş ki sana aşığım, mükemmel bir insansın de diyor. Sana aşığım Elif'cim, <laughs> mükemmel bir insansın. <laughs> Dolandırıcı karı. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi dolandırıcı. <laughs> Oy. İtinayla donate atılır değil mi? <laughs> Which apartment? Hangi daire? 608. Kıps. Asansörle çıkmıyoruz, fark ettiniz mi? Boku yiyoruz oyunun <laughs> kendini.
Ne alaka? <laughs> Yes. <laughs> I had someone else with me. Aa, karı gitti. Kız karı gitti. I had someone else with me. Boom boom boom. Karı. Ay çok özür dilerim ama bunu yapmam lazım. Kız karı gitti. Julia, Julia. Sikerim o belanı. Unutturma bana da. Julia. Yo, Juliana'ydı adı. Değil mi lan? İşte bakmadık karının adına. Buydu adı. That's right. The bitch. Bitch mi? <laughs> That tape. What I saw in name of what scene I saw the past of a future that never happened. Ne bileyim amına koyayım. Ölçmedim ki amına koyayım. I watch a unrecorded nightmare. Ne izledik lan? Biz karıyla izlemedik ki onu. Ondan öncesinde ne izledik? Yeşilli meşilli bir şey izledik biz. The name of what I saw. Adını unuttum. Bunu diyelim bari. Çünkü ben de bilmiyorum. How many things have I ever forgotten? Ne bileyim ben amına koyayım. How many? Aa, beynimizi amcalan. <laughs> Sonra tamam, o abla burada kalıyor. It's not the sixth floor. Aa, nasıl sixth floor anymore ya? O ses ne? O ne? O ne? Yani <laughs> terörist de. Siktir lan. Kamerayı yukarı kaldır da görelim kafalı uşak. Ay evet. This sound, do I really want to follow it? Ama ev orada. Ne yapabiliriz ya? Ben gidiyorum ya oraya. <laughs> Masum nereye gitti lan yine? Ha dur. Yes. <laughs> Yes. Çok ciddiyim. Aa. Asansör.
She was... Tamam, asansör buradaysa... The door won't but ne? Yok, içinde ne var? Umurumda değil ya, ne varsa var içinde. <laughs> Şaka şaka. I need to see what's in there. Görmek istiyorum asansör. Aa, karı delirmiş. Ne oldu lan? Ananı. E girme. Ara. Zaten başka seçenek <laughs> bırakmamış. Kız atlama da dur. Aa, göt korkusuna ayrılıyoruz. Seslere bak. Bu katta kokladım. Bu ne amına koyayım ya. Tıklayamıyoruz. Buraya baktık, o zaman buraya bakacağız. Kız abla zom. Aa, köpek. Keep going mal, köpek orada. Ay annem. Ölmemiş değil mi? Köpek ağlıyor. Ne oldu sana? Köpeğin adını nasıl hatırlıyoruz ama? <laughs> Ya hadi ya. Bağdaş kuracağım. Bir saniye. Bok da çıkabilir. İnşallah bir şeyleri fırlatmayız. <clears throat> Ya başa dönmeyelim. Aha, kuçu uyandı. Salak kamerayı... Bak şurada bir şey var, görüyorsunuz mu? Siyah saksının yanında. Ne o? Bir şey bırakmış bir de. Not mu? Ya dur, notu alalım amına koyayım. Ya ne yapmamalıyım? Salak mısın? Hem bana soruyorsun hem... Ay ne oluyor, ne oluyor? Bilmiyorum ki ne oluyor. Bak güzel ha, şu an oyun güzelleşti. Ya bir konuşmayı sürdürürse. If anyone read this, don't leave gunpowder alone yazıyormuş. Kuçuya gidelim. Vertigo ne alaka ya?
Bir şey çıkarsa ağzınıza sıçarım bak, yemin ediyorum. İçeri giriyoruz. Gerizekalı köpek oradan avlıyor. Demek ki bir şey olmuş. Hayvan bağırmış bağırmış. Evet ya. Ya gir içeri. Sokuk. <laughs> Bak demek ki hayvan bağırmış bağırmış günlerce, yavrum yorulmuş, orada yatmış. Kıyamam kız. Önce bir sesli söyleyelim. Kamera mı bizi koruyacak? Mal oğlu mal. Perhaps, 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 din din. Hadi hadi gir içeri ya. Bir de kapıyı kapattı. It's not the apartment anymore. Ne demek? Aa, televizyon kırılmış kız. Hani kuçu? Kuçu nerede? Kuçu kuçu. Neredesin anneciğim? Anana avradına. Ben bir köpeğe bakayım da dur. <laughs> Kuçu kuçu. Ay nereye gittin ama? <laughs> Sadece video çekip gideceğiz. Bak bir şey çıkmasın sakın. Heh, aferin, zoom at öyle girme kendin. Bak yine teleforum yazıyor. Aha kuçu orada. Bir şey çıkarsa <laughs> ağzınıza sıçarım. <laughs> Sakın. Aa, horozlu televizyon ilk baştaki. Is not blah blah anymore. Walter Martins.
Caros telespectadores, boa noite.
Öğren abi.
Hoje nós teremos uma transmissão especial do nosso programa, possivelmente a minha última.
Oyun bitti sandım lan.
E com ela trago um comunicado a fazer para todos vocês.
<coughs> Bitti mi oyun?
Descobri algo nas últimas semanas que tem me assombrado desde então. Palavras não serão o bastante para descrever o que descobri.
Tamam.
Portanto, eu vou precisar mostrar.
Abi Rus.
E talvez isso venha assombrar vocês, assim como tem me assombrado.
Ne göstereceğim?
Mas a minha profissão, o meu trabalho, foi revelar a verdade durante todos esses anos.
Tamam.
E se quisermos nos libertar, preciso que todos saibam disso que tenho a mostrar.
<laughs>
Por isso, peço que todos sintonizem bem seus aparelhos. Não cruzem suas pernas, isso é importante.
Abinin sesi değişiyor.
Mas fiquem confortáveis com a coluna reta e observem com atenção.
Tamam. Dikkatli izle diyor. Akıl sağlığımızla oynayacak. Bir şey mi basıyoruz? <laughs> Basmıyormuş.
Oğlum oyun fake atıp duruyor bak, bitti sanıyorum her seferinde. Birden fazla şey mi var? Bu ne? Ne bu? Bu ne? Bakayım. Ha, bunlar izleyeceğimiz şeyler.
People have been reported missing.
A teen has not been seen since fourth, who had a chance to speak with the mother.
O ne amına koyayım?
Do you personally believe that there's something sinister hiding in there? No, of course not. People love ghost stories, but in the end, they're just stories, just stories, just stories, just stories, just stories.
Drowned Lake mi? Boğulan göl. <laughs> Oğlum ne lan bu? Abinin kasetleri izleyeceğiz. <laughs>